Merhabalar Altınordu Haber'in değerli izleyenleri. Bugün haftanın gündemlerinde tek değilim. Çünkü bazen konuk alacağız ve çok değerli bir konuğumla beraberim. Hoş geldiniz Ordu'ya diyorum Erdem Çapanoğlu Bey.
Teşekkür ederim.
Engelsiz Yaşamı Destekliyoruz Derneği Genel Başkan Yardımcısı Erdem Çapanoğlu ile beraberiz. Bugün çok önemli konulardan bir tanesini dile getireceğiz. Zaten iki program öncesinde Türkiye Sakatlar Derneği Başkanımızı ağırladık. Onların bir çalıştayından çıkan projeden dolayı çok önemli noktalara değinmişlerdi engellilerle ilgili. Ve sizin de gelmeniz gerçekten bunu tamamlayıcı bir program oldu ki çok farklı sıkıntıları olan engellilerimize Engelsiz Yaşamı Destekliyoruz Derneği bu açıdan nasıl değerlendiriliyor, neler yapılıyor bu çalışmalar noktasında bugün her şeyi konuşacağız diyoruz. Tekrar hoş geldiniz Erdem Çapanoğlu Bey.
Çok teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Birlikte güzel bir yayın yapacağımıza inanıyorum. O halde şöyle yapalım. Pek Ordu'yla bağlantınız var ama hep İstanbul'da yaşadınız. Söylememde bir mahsuru yok zannedersem. TRT muhabirliği yaptınız, yapıyorsunuz hala. Aynı zamanda meslektaşımız, büyüğümüz, gazeteci bir insan.
Estağfurullah.
Mesleği asıl gazetecilik, TRT muhabirliği yapıyor. Uzun yıllar gazetecilik yaptı. Ve şimdi STK çalışmalarında kendisini görüyoruz. Güzel çalışmalar yapıyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben tanıtmayayım. Erdem Çapanoğlu Bey kendisini öncelikle bir tanıtsın. Erdem Çapanoğlu kendisini daha iyi tanıtacak. Buna inanıyoruz ve kimdir diyoruz Erdem Çapanoğlu.
Evet, ben öncelikle yine size teşekkür ederim yayında yer verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Şöyle bildiğiniz gibi Orduluyuz. Yıllardır İstanbul'da çalışıyoruz. 17 yıldır gazetecilik hayatım vardı. Artık bunun da son noktasına geldik. Artık STK'larda iş yapıp halkımıza yararlı işler yapmak için sahadayız. Şu anda birçok dernekte ve vakıfta görev yapıyorum. Hatta Güvence Adlı Eğitim Araştırma ve Kültür Tanıtma Derneği'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Çapanoğlu Vakfı Danışma Kurulu üyesiyim. DM yapımında hala genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Sonda Genel Başkanımız Seçil Yegek'in beni göreve getirdiği Genel Başkan Yardımcısı, <clears throat> çok affedersiniz, Engelsiz Yaşamı Destekliyoruz Derneği'nin Genel Başkan Yardımcısı olarak göreve geldim. Tabii ki bu süreçte maksadımız artık her insanoğlu bir yaştan sonra artık toplum içinde bir şeyler yapması gerekiyor. O yüzden sahadayız, güzel çalışmalar yapacağız umarım.
Çok güzel. Sizin özellikle bu sosyal hassasiyetinizi ben şahsen arkadaşınız olarak yakından takip ediyorum ki Ordu'ya gelip de programa çıkıp da benimle birlikte benim konuğum olmanız beni ayrıca bir mutlu etti bu konuda.
Ben teşekkür ederim.
Hatta ben de soracaklarımı bu vesileyle bu programda da sormuş olacağım. Peki o kadar yoğunluk sosyal faaliyetlerinin arasında kendi iş yükünüz de var tabii ki. Neden engellilerle çalışmak istediniz? Sana onun özel bir yeri mi vardı sizde?
Evet vardı. Şöyle, ben çok belgesel çekimlerinde bulundum. Engelli kardeşlerimizle çok karşılaştım. İnsani olarak, vicdani olarak bundan rahatsızlık duydum. Genel Başkanımız Seçil Hanım benim bu dernekte yer almam gerektiğini söyleyince çok onure oldum. Zaten bu benim yıllardır onlar için hani yapmam gereken işler vardı. Bu vesileyle onun oluruyla ben bu göreve geldim. Dediğim gibi hani o çekimlerde, ekranlarda gördüğümüz insanlar için bir şey yapmak gerekiyordu. Ben de bu iş için elimi taşın altına koydum, sahaya indim. Bu süreçte şimdi ziyaretlerimiz başladı. İşte geçen pazar günü bir etkinliğimiz, panelimiz vardı. 350 engelli kardeşimize orada kahvaltı programı verdik. Hatta engellilerin toplumda söz sahibi olması konusunda biz bir panel verdik. Çok da güzel geçti. Sonra açılışımızı yaptık resmi olarak. Şimdi artık sahadayız. Engelliler gerçekten çok özel insanlar. Onlara ne kadar empati yaparsak yapalım biz onları anlayamayız. Çünkü onların yürüdüğü yol çok farklı. Bu iş empati yaparak olmuyor ama biz sadece sağlıklı bireyler olarak onlar için ne yapabiliyoruz noktasında düşünerek hareket etmemiz lazım. Onları daha kolaylaştırmamız lazım. Onların iş yükünü hafifletmek gerekiyor. Ve biz bunun için sahadayız.
Ki zaten toplumun hassasiyetlerine karşı haberci kimliğinizle, defalarca kameranızla, mikrofonunuzla sahada bulunduğunuz için bu konuda Engelli Derneği ve bu gibi STK'lar da çok şanslı.
Çok şahit olduk.
Çünkü siz topluma daha çok hakim birisiniz ve bir genel başkan yardımcısı olarak o engellilerin aynı zamanda bir rehberi konumunda da olacaksınızdır. Bu çok önemli mesleki kariyerinizden dolayı.
Kesinlikle.
Ben de o zaman şunu sormak istiyorum. Türkiye'de çok önemli bir dernek, engelliler üzerinde çalışıyorsunuz ve çok fazla sayısı var engellilerin. Yani Türkiye'deki engelli sayısını mutlaka biliyorsunuz. Yani kaç engelli var ve siz bu kadar engellinin ne kadarına hitap edebileceksiniz?
Şöyle söyleyeyim Okan Bey, Türkiye'de 8,5 milyona yakın resmi rakamlarda ama resmi olmayan da belki 10 milyonu bile bulabilir engelli sayısı ama bu engellilerde yaşları da içine katarsak zaten 10 milyonu rahat bulur. Ama Engelli Derneği çok Tabii, tabii, tabii.
Dezavantajlı gruplar diyoruz tabii ki. Tabii.
Şimdi çok engelli derneklerimiz var. Yardım etmek isteyen, bu konularda hassas davranan biz onlardan bir tanesiyiz. Ama biz biraz daha Öne çıkmak istiyoruz. Onlar için çünkü çok güzel planlarımız var. Engelli kardeşlerimiz için. Bu projeleri, kafamızdaki projeleri hayata geçirip ama tabii yol arkadaşlarımız var.
İşte bunları da soracağım bir sonraki sorumu. Zaten isterseniz birleştirebiliriz sorularımızı.
Tabii, tabii,
Dernek olarak engelliler için planlarınızı da burada anlatabilirsiniz.
tabii. Şimdi Türkiye'nin genelinde önce engelli sayısını görmemiz lazım, yerinde görmemiz lazım. Bir de bunların öncelikleri var. Yani hangi vatandaşımız daha fazla önceliğe ihtiyacı varsa tabii ki ilk hedefimiz onun olması lazım. Mesela bunların engelli kardeşlerimiz için söylüyorum, yaşam alanları çok kısıtlı. Yani bir rehabilitasyon merkezi gibi, oturma alanı gibi. Mesela şöyle düşünün, sahillerde görmüşüzdür. Birçok engelli kardeşimiz için onların oynayabileceği, onların aktivite yapabileceği bir alan yok.
Maalesef.
Sosyal tesisleri yok. Böyle bir çay içebilecekleri. Bir de en sıkıntılı yanı şu, engelli kardeşlerimizin onlara bakan ailelerinin üzerindeki bir yük var. O yükü de biz ortak olmak istiyoruz. Nasıl ortak olmak istiyoruz? Çünkü engelli zaten engelinden dolayı rahat hareket edemediği için bunu anneleri, babaları ve kardeşleri üstlenmiş. Ve bunların da sosyal hayatı bir konuda artık geriye kaldı.
Hayata 1-0 değil, neredeyse 5-0 geride, uzuvuna göre 5-0 geride başlıyorlar.
Kesinlikle haklısınız. Mümkün olduğu kadar onların da bir nefes almaya ihtiyacı var. Ama bölgelerimizde rehabilitasyon merkezleri oluşturabilirsek ki bu bizim projelerimiz arasında var. İşte dediğim gibi Genel Başkanımız Seçil Hanım bu konuda çok hassas. Kendisi zaten %60 bir engeli var. Bu diğer STK'larla birlikte ortak hareket ederek biz yaptık yok. Biz ortak çalışmalar yaparak bu hayalleri gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi bu rehabilitasyon merkezleridir, sosyal alanlardır. Onları oluşturduğumuz zaman hem engelli kardeşlerimize bakan ailelerin iş yükünü hafifletmek, bir de onları daha yaşanılabilir bir şey kazandırmamız lazım. Çehre kazandırmamız lazım. Yani engelli kardeşlerimiz alıp onları bir yemekte buluşturmak değil maksat. Onların sosyal halkın içine de katmamız gerekiyor.
Sürdürülebilir projeleri destekliyorsunuz bu konuda.
Tabii ve bu dediğiniz gibi sürekli de bir gelenek haline gelmeli. Yani şurada bir otel olsa, tamam mı? Bu otelin ama engelliler adına ve engellileri aileleri adına orada konaklayabilsinler, orada spor faaliyetlerinde bulunabilsinler, orada çaylarını içebilsinler.
Tesislerden bahsediyoruz.
Tabii tesislerden.
Otel olabilir, tesis olabilir.
Şimdi belediyelerimizin zaten hükümetimiz zaten bu konuda gereğini yapıyor. Devletimiz de bu konuda gereğini yapıyor. Belediyelerimiz de yapıyor. Fakat bazen ulaşamadıkları ya da kendini ifade edemeyen insanlarımız olabiliyor. Ya da haklarını bilmeyenler olabiliyor. Bunlara asıl amaç ulaşmak. Ama belediyelerimizin desteğini alarak, valilerimizin desteğini alarak, tabii ki devletimizin de desteğini alarak bu insanlar için ne yapabiliriz noktasında iyi planlar yaparak onları daha yaşanılabilir bir Türkiye'de beraber nefes almak istiyoruz.
Gerçekten çok güzel planlar, projeler.
Hem de aynı zamanda bu konuyla ilgili kurumlara da destek olabilecek bir STK olduğu için de önemli bir noktada bulunuyor. Zaten zaman içerisinde bütçesi falan oluşacak. Projeye göre bütçe oluşturacaksınız zannedersem.
Tabii, tabii.
Şimdi yeni bir oluşum diyebilir miyiz bu derneğe, yoksa daha önceden var mıydı? Kaç yıllık bir oluşumdan bahsediyoruz?
Şöyle arz edeyim. Şimdi bizim genel başkanımız, tabii şimdi genel başkanımız Seçil Hanım yıllardır bu engelli STK'ların içerisinde zaten.
Çünkü örgütlenmenizi de soracağım şimdi.
Yani kendileri bu konuda çok hakim. Ve Türkiye genelindeki birçok engelli dernekleri ortak çalışmalarda bulunmuş. Kendisi de engelli olmasıyla beraber çalışmaları çok fazla. Ben sonradan katıldım kendilerine. Ben ona buradan teşekkür ediyorum. Çünkü beni yol arkadaşı olarak görmesiyle beni onur etti ve hani yıllardır aslında benim de aklımdan geçen birçok şeydi ama belki cesaret edemiyordum ama genel başkanımız sağ olsun bu konuda atik davrandı.
Evet.
Hatta Ankara açılışımızda bize belediye başkanımız, milletvekillerimiz sağ olsunlar merkez ofis açılışına geldiler. Ben oradaki tabloyu görünce, hele bu Ankara'daki oteldeki panelimizdeki katılımı görünce açıkçası şok oldum. Ben böyle bir performans beklemiyordum. Çünkü derneğimiz yeni ama başkanımız çok tecrübeli.
Evet, evet, evet. Katılım yüksek. Evet.
Başkan çok tecrübeli olduğu için de daha öncesinde de ortak çalışmalar yaptığı için diğer STK'larla da genel başkanımızı o gün yalnız bırakmadılar. Yani ben çok onuru oldum. Tabii ki bu göreve getirilmek başka bir şey. Ama genel olarak olayı toparlayacak olursak Türkiye genelinde birçok şey yapılacak ama dediğim gibi bu tek başına olabilecek şeyler değil. Genel başkanımız bu konuda çok tecrübeli olduğu için yol arkadaşları da bu konuda çok tecrübeli.
Evet.
Ben de onlarla birlikte hasbelkader ne yapabiliyorsak elimizden geldiğince yapacağız.
Güzel. O halde o zaman bugün Ordu'dasınız.
Oradayız.
Ziyaretlerinizi zaten bir Ordulu olarak özellikle Ordu'ya da önem veriyorsunuz. Şimdi kaç ilde örgütlenme yaptınız?
Şu ana kadar şube vermedi genel başkanımız. Şu an temsilcilik veriyor. Şu an 16 temsilciliğimiz var.
Temsilcilik.
Bunun 9 tanesi Ankara'da. Ankara ve ilçelerinde.
Temsilciler kendi içinde örgütlenme yapacaklar mı?
Şimdilik değil. Bunu genel başkanımız karar verecek.
Evet.
Bu temsilcilikler sonra şubelere dönüşecek.
Tabii.
Şubelere dönüştükten sonra genel başkanımızın onuruyla ya da oluruyla bu olacaktır. Giresun'da 3 tane var. Şu anda Ordu'da bir tane var. Tabii aslında temsilcilik
Ordulu arkadaşımız resmi temsilciliği aldıysa buradan lanse edelim. Kendisiyle de diyaloglarımız kurarız.
resmi olarak şu an sadece resmi olarak değil. Şu anda genel başkanımızın onayını bekliyor.
Hı hı. Evet, onay bekliyor.
Şimdi evet, şimdi aslında Türkiye'de Temsilcilik isteyen arkadaşlarımız çok fazla.
Ataması.
Ama bir anda da dağılmak, parçalanmak istemiyoruz. Çünkü dernek olarak çok yeniyiz.
Evet.
Önce bizim ayaklarımızın bir yere sağlam basması lazım. Sonrasında bu temsilcilikler Türkiye'nin her yerine yayılacak.
Tabii. Tabii.
Ama bizim dediğim gibi buradaki asıl hedefimiz bu temsilciliklerle, yani dediğim gibi tek başına olacak şeyler değil tabii ki.
O zaman vizyonu da bağlayalım buraya.
Tabii ki.
Çünkü son bir soru daha soracağım. Şimdi güzel çalışmalarınızı anlattınız. Temsilcilerinizi de atadığınızı düşünüyoruz. Çalışmalarınızı yaptığınızı düşünüyoruz. Vizyonunuz nedir? Yani nerede olmak istiyor bu dernek ve en son nokta neresi diyelim? Engellilerin ulaştırmak istediğiniz en son nokta.
Çok güzel bir soru Okan Bey. Gerçekten
Yaşanılabilir bir Türkiye'de yaşanılabilir bir şehirler mi, doğa mı, ekosistem mi? Hani bunlar üzerinde neredesiniz?
az önce ifade ettiğim gibi birçok dernek zaten bu faaliyetleri yapıyor. Ama Engelsiz Yaşamı Destekliyoruz Derneği olarak biz biraz daha hırçın olmak istiyoruz. Şöyle, yani bize üyelik bazında düşünmeyelim. Bizim derneğimize gelen vatandaşın olayı ya da mağduriyeti bir şekilde giderilmeli. Yani insanlar bize geldiğinde ya da bizim derneğimize geldiğinde ya da bizimle iletişim kurduğunda bizim onun mağduriyetini giderme noktasında son adım biz olmalıyız. Mümkün oldu.
Evet.
Tabii ki bütün derneklerimizi bunu zaten yapıyor. Şu ana kadar yapmışlar vardır. Onlara ben teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Ama vizyonunda da gelen herkesin geriye sorununu çözerek gidilmiş.
Kesinlikle.
Grupların da diyelim buna, bir kişinin değil, hani grupların da her türlü engellinin sorununun çözüldüğü bir vizyon istiyorsunuz. Bu da çok kutsal bir şey.
Ama şu var, teşekkür ederim. Ama burada sadece engeller bazında düşünmemek lazım. Ama dediğim gibi yani tabii yani şimdi ihtiyaç duymuş, bize gelmiş insandan bizden bir şey bekliyorsa, bizden bir şey talep ediyorsa başımızla beraber tabii onu geri çevirecek bir halimiz yok.
Dezavantajlı grupları da tabii, ihtiyarları.
Ama biz Türkiye bazında ya Türkiye'nin her yerinde örgütlenmek istiyoruz.
Hı.
Türkiye'nin her yerinde olmak istiyoruz.
Evet.
Onlara ses olmak, nefes olmak, onlara kol kanat germek, mümkün olduğu kadar yaralarını sarabilmek. Yani Engelsiz Yaşamı Destekliyoruz Derneği akla geldiğinde yaraları saran, yaralarına merhem olan bir dernek olmak istiyoruz.
Evet.
Aslında derneğin de ötesinde belki konfederasyon, belki federasyon, belki vakıfa dönüşmek. Ama bunu yapabilmemiz için,
Dünya çapında bir marka oluşmak hiçbir zor değil. Evet.
bizim güzel işleri yapmamız lazım. Kafamızda projelerimiz var. O projeleri hayata geçirmiş olmamız lazım. Bizim önce bu derneği bir kabullendirmemiz lazım. Kabullendikten sonra zaten Türkiye genelinde biz bu işi hayırlısıyla yaparız. Çünkü temsilcilerimiz de gerçekten çok mükemmel insanlar. Çünkü bir beklentileri yok. Sadece istekleri topluma yararlı işler yapmak. Bizim gibi.
Evet.
Yani ben burada hani programın da sonuna gelelim yavaş yavaş. Çünkü sizin bu programın izlenmesini de istiyoruz. Ne kadar YouTube üzerinde kısa program çekiyorsanız o kadar fazla bilgiye ulaştırabiliyoruz.
Kesinlikle.
Sizinle yine birkaç program daha yapmak istiyoruz. Çok önemli bir kaynaksınız.
Memnun oluruz.
Basın üzerinde de engellileri konuşabiliriz. Ben burada sadece bir öneri sunacağım. Hani bir engellilerin bakanlığının, yani tamamen aile sosyal politikalardan ayrı bir sistemin kurulması taraftarı olduğunu düşünüyorum.
Lütfen.
Hani belki bunlarla ilgili bir bakanlık olursa hani belki daha farklı işler olabilir ya da özel bir oluşum olursa diyorum.
Kesinlikle haklısınız.
Bu konudaki fikirleriniz de çok önemli. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Son olarak ekleyecek olduğunuz bir mesaj ya da bir davet, herhangi bir şey. Genellikle konuklara son sözü bırakıyorum, konuğuma kapattırıyorum programı. Son sözünüzü buradan alalım. Daha sonraki sözlerin başlangıcı olacak bir son söz diyelim. Sizi bırakmayacağız.
Şöyle söyleyeyim, umut ediyorum ki her şey hepimiz için güzel olsun. Hepimiz için yaşanılabilir bir Türkiye Cumhuriyeti olsun. Demokrasi hepimize lazım, Cumhuriyet hepimize lazım. Nefes aldığımız ortamı paylaşmamız lazım engelli kardeşlerimize. Bizim zaten asıl amacımız o. Hepimiz için erişilebilir bir Türkiye olsun. Her şey herkes istediği gibi erişebilsin. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi neden bir engelliler için bir bakanlık olmasın?
Evet. Özel insanların özel bir kurumu olması gerekiyor.
Belki bu engelliler demek biraz kaba olabilir. Buna şöyle biraz yumuşatabiliriz. Özel insanlar diyebiliriz. O özel insanlar için, o özel insanlar için niye bir bakanlık olmasın?
Tabii özel insan.
Ya da bütün belediyenin kurumlarında neden özel bir birim olmasın? Tabii bizim Sayın Genel Başkanımızın da bu konuda çalışmaları var. Biz taleplerimizi tabii ki gerekli kurumlara ileteceğiz. Umarım diğer STK'lar gibi biz de başarılı olacağız, bir şeyler yapacağız. Ama güzel olacağına ben eminim. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Altınordu Haber olarak buraya kadar geldiniz. Davetimizi kırmadınız.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz de haber merkezi olarak elimizden gelen her türlü desteği yapabileceğimiz her şeyi yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftanın gündemlerinde bugün özel bir konu vardı.
Çok teşekkür ederim.
Konukla birlikte. Bir dahaki programa kadar görüşmek üzere.